Kalpten kalbe giden, herkesin kabul etmeyeceği ama kalpleri açık olanların da, bu görüyor ve duyuyor anlamında değil, kalbi açık olanların da anlayacağı bir şey.
Ön yargısız olanlar.
Tabii ki. Düşünsenize, gençlerimizi, çocuklarımızı yok boyut kapısı, yok frekans saldırıları var, o var bu var diyorlar. Ya bunlar gerçekten var, ha doğru. Ama bunların izahatı ve anlatılması farklı. Sizin frekans saldırısı var denildiğinde şeytani varlıklar, hani bu o şeyde vardı ya küçük siyah mesela beyaz noktalar, o siyahlar falan var. O siyahın bir de çok siyahları var. O siyah yuvarlakların bazıları S biçimindedir. Bazıları daha yuvarlak.